Merhaba bilgisayar dünyasına giriş yapıyoruz. Bilmeyenler ve bilgilerini tazelemek isteyenler için bilgisayar dünyası ve bilgi teknolojisi serisine başlıyorum. O zaman bilgisayarın tanımı ile seriye başlayalım. Bilgisayar nedir? Bilgisayar, dışarıdan girilen verileri belirli bir düzen içerisinde alan, bu verileri hızlı ve güvenilir bir şekilde işleyen, işlem sonuçlarını depolayan ve istenildiğinde bu sonuçları tekrar dış dünyaya yansıtan donanım ve yazılımlardan oluşan elektronik bir araçtır. Videoya küçük bir ara verip videoyu beğenmeyi, çan simgesine tıklamayı, yorumlarda görüşlerini bildirmeni ve kanala da abone olmayı unutmaman için bir hatırlatma yapmak istedim. Şimdi devam edelim. Bilgisayarlar, yüksek teknolojiye sahip birer elektronik araçlardır. Temelde matematik ve fiziğin basit ilkelerine uygun olarak çalışırlar. Bu çalışmalar esnasında aritmetik ve mantıksal işlemleri yaparlar. İşlemleri hızlı ve hatasız yaparlar. Birçok bilgi yığınlarını uzun süreli saklarlar. Programlar vasıtasıyla neyi, nasıl yapacağına karar verirler. Bu bilgileri, istenildiği şekilde kullanıcıya geri aktarırlar. Görsel ve işitseldirler. Elektronik ve mekanik yapılardan oluşurlar. Birçok bilgisayar ile haberleşerek hızlı iletişim sağlarlar. Aynı zamanda, insan aklıyla çözülemeyen hiçbir problemi çözemezler. Yapay zeka kavramı, tanım karmaşaları yaşatabilir fakat oluşturulan yapay zeka çalışması için donanım ve yazılım ihtiyacı vardır. Bu ihtiyaç günümüzde insan faktörü ile devam etmektedir.